Selam arkadaşlar. Bu videoda ise size Ankara'daki güzel kahve mekanlarını göstermek için bir video hazırladım. Bakalım. İlk yerimiz ise Federal Company. Burası gerçekten benim aşırı sevdiğim güzel mekanlardan birisi. Hemen etrafa göz atacak olursak, dışarıda böyle güzel bir konseptle hazırlanmış oturma alanları mevcut. Gayet güzeller. Şuradaki masa özellikle efsane duruyor. <laughs> İçeriye baktığımızda ise gerçekten insanı etkileyen bir dizayna sahip. Burada hemen böyle bir masa arkasındaki kitaplık ve o panodaki yazı efsane. Burada ise hiçbir şey hali kalmamış ama gezmekten de kendini alıkoyamayan bir ben var. Hareketlere bak. Etraftaki her detay ayrı güzel gerçekten. Şu hale bakar mısınız ya? Bayağı güzel ve otantik yani. Sevdim. Aşırı sevdim. Beğendim ve bu taraf ise hemen o tarafın karşısı, aynı yer. Ama o kadar farklı şey yapmışlar ki böyle hepsi farklı farklı bir yermiş gibi geliyor. Bayağı bir güzel konsept açısından beğenildi. Hemen kendimi de çekmezsem olmaz tabii ki. Hemen beklemeden kendimi attım köşede. Tabii ki de fotoğraf çekineceğiz. Yeni durağımız ise No yirmi dokuz dükkan. Burası da görünüş açısından bayağı etkileyici yerlerden birisi. İçeriye motor sokmuşlar abi, ne ayak diyorsun ama <laughs> mekanın tasarımı böyle ve gerçekten güzel, sevdiğim bir yer. Burası böyle dükkan konseptli. Şu karşıda gördüğünüz gibi bilgisayarın bulunduğu bir ortam var. Böyle farklı bir hava katmış. Bayağı güzel. Ben hemen kahvemi söylemiştim o ara böyle çekerken gelsin diye. Tabii kendimi hemen çekip sonra oturmaya gideceğim. Kahve içeceğim. <laughs> Bu taraf giriş kısmı bayağı iyiydi yani. Sırf kahve üzerine bir mekan olduğu için efsane tarz kahveler var. Her istediğin buradan bulabilirsin bence. Ben burada cold brew denedim. Biraz acımsı bir tadı vardı ama genel kahvenin tarzı öyle <laughs> olduğu için de o tat. Ama beğendim. Güzeldi yani. Etraf ama bayağı bir çekici geliyor insana. Yani güzel bir yer yapmışlar. Şu koltuğa oturayım dedim ama şimdi tek gittiğim için de saf gibi durmayayım <laughs> dedim orada. Şurada oturup dışarıyı izleme gibi bir alan da var. Su içsem yarıyor diyenleri kahve içmeye davet ettiğim efsane mekanlardan biri. Çıkın çıkın gelin. Dışarıda oturma alanlar da var. Ben orada kalabalık olduğu için resim çekmeyi seçtim. <laughs> Böyleydi.
Dışarısı ise bu şekilde ve buraya da veda ediyoruz. Hız kesmeden kendimize attığımız yeni mekanımız ise Amelie's Garden. Söylenişi böyle mi bilmiyorum ama olmayan İngilizcemle bence online'ız. Neyse, burası da böyle yine sarılar içinde gönlümüzü fetheden yerlerden bir tanesi. İçeriye girdiğimizde böyle etrafı hemen hızlıca gezelim. Bu kısma ise sönük ruhumuzu yenilesin diye renk renk yapraklar koymuşlar. <laughs> Burada ise oturma alanlarının yanında hemen böyle değişik küçük detaylar, kahveler ve kendimizi sanatkar hissettiğimiz o güzel an ve tablolar. Burası ise sana çiçek, böcek, ağaç bulut derken ya burası bayağı bir bahçe tarzı resmen, bakar mısınız? Bir sürü güzel çiçek var, tablo var. Resim için efsane mekan. Güzel fotoğraflar çekilebiliyor gerçekten. Burada ise ya şu kaktüsler zaten çok iyi. Miau miau. <laughs> Oturup dedikodunun <laughs> gözüne vurmalı çok iyi mekanlardan bir tanesi. İçeceğimizi aldık. Çok değişik bir şey içmiştim. İsmini şu an tam hatırlamıyorum ama böyle gazozlu ve meyveli falandı. Bayağı iyiydi. Hemen kendimi çekip sonra gideceğim. Güzel. Çiçekler açan kalbim kuruduktan sonra sulasan ne fayda diye ağlamak istediğimiz bir gün diyoruz. İçim buram buram coşkulanamazken elimdeki içeceğimle kendime kadeh kaldırıyorum. Yıkıldık. Aman aman efendim, nerelere <laughs> geldik dediğimiz bir yere geldik. Burası yine kahve üzerine güzel mekanlardan birisi. İçerisi ambiyans olarak böyle her yer sarı ama <laughs> bayağı etkileyici, güzel duruyor. Burada yine konsept olarak kitaplıklar falan var. Ama en güzel kısım dışarısı bence. Bakar mıyız şimdi? Size hemen kahvemi gösteriyorum. <laughs> Bildiğin masum kırmızı gül, sarı sarı söylüyorum içimden. <laughs> Bayağı iyi. Bu da ben, mavilere bürünmüş sarıların arasında kaybolan. <laughs> Şu etrafın güzelliğine bakar mısınız ya? İnsan burada böyle saatlerce oturmak istiyor. Çok iyi. Ağaçlar, ambiyans, sarılık. Bir de buranın hemen yan tarafında yine içerik olarak güzel bir yer var. Sevdik her şeyi. Şimdi ise yeni yerimiz olan Popper Cafe Çikolata'dayız. Şöyle, burası Çankaya'nın hemen Bestekar Sokağı'nda bulunuyor. Yer olarak gayet güzel bir mekan. Bayağı ferah, günlük güneşlik, böyle atmosferik olarak oksijenli bir mekan. <laughs> Bir gün gün hava da güzeldi gerçekten. Böyle etraf mis. Tabii ki hemen kendimizi içeri atıyoruz ve göz atmaya başlıyoruz.
Ben erken saatlerde <laughs> geldiğim için etrafta çok kimse yok. Bu da tabii ki benim için iyi bir şey. Böyle içerisinde eski tarz yine nostaljik bir döşeme mevcut. Burada ise güzelim dondurma yiyen ve dondurması akan bir <laughs> resim. Resim çekerken gerçekten nice çıktı. Etraf böyle bu şekilde ama güzel gerçekten, sessiz, ferah. Böyle oturup ders bile çalışılabilir bir mekan. Burası da farklı bir köşesi. Burası da tamamen nice. Şu an içerisi bayağı sessiz, böyle oturup kitap okumalık. <laughs> Şurada ise güzelim bir ayna var. Bu buraya oturduğunuzda karşıdan kendinizi görebilirsiniz. Ben de tabii zaten hayattan yorgun olduğum için hemen durmayıp oturdum. Ee, hemen bu tarafta ise mekanın alt tarafı, yani giriş kısmının olduğu yere çıkıyor. Ben yukarıdan indiğim için böyle oldu. Şurada değişik yine bir eser var. Bu ise benim ismini şu an unuttuğum içecek. Ama gayet tadı güzeldi. Farklı bir tadı vardı böyle. Bakar mısınız şu renge böyle? İçeceği içerken bayağı keyifli zaman geçirdim böyle. Müzik de çalıyordu zaten. Her şey nice'tı. Oturdum, eğlendim, güldüm. Mutluydum. Ama seslendirirken modum düşük olduğu için çok yansıtamıyorum o mutluluğu. <laughs> Yine bir şeylere mutluluğuma kadeh kaldırır gibi kaldırmışım ama mutsuzuz. Ne diyebilirim ki? <laughs> Yok yok, güzeldi. İçecek ve mekan efsane güzel ama benim modum düşük. Dırırıp tıp tıp. Yağmurlu bir günün sabahından herkese günaydın deyip kendimizi getirdiğimiz bu mekan Kanta Coffee Shop. Mekanın içerine böyle serserice bir sağa sola <laughs> sallanarak giriş yapıyoruz. Sabah mekanın sahibi <laughs> yeni açmışken benim buraya damlamam pek iyi. Neyse, böyle daha güzel. Hava müthiş, yağmurlu ve oksijenik, ortam da çok iyi değil mi ya? Buraya benim ilk gelişim ama bayağı güzel durduğu için burayı seçmiştim. Bu sağ tarafta böyle güzel bir dizayn edilmiş çiçekler, böcekler var. Şurada salıncak detayı var. En güzeli de bu. Hem böyle kahveniz elindeyken böyle hayata dalıp sallanarak ve mutsuzluğumu falan düşündüğüm bir yerde. <laughs> Bakar mısınız? Böyle içerik olarak gerçekten hani böyle sakin, huzurlu bir ortamı var. Şöyle etrafa hemen göz atıyoruz. Burası genelde bayağı kalabalık olabiliyor. Bahçeli evlerde bir mekan. Hemen yedinci caddeden, yedinci cadde üzerinde hatta. Yani görünüş olarak bayağı ben sevmiştim. Ferah bir mekan. Böyle bitkiler falan da böyle bir yerlerden sarkıyor. Böyle güzel güzel durduğu için enfes. <laughs> Şurada yine tabii ki bir adet piyano var. <laughs> Fotoğraflarda falan güzel çıkıyor tabii ki.
Ben başımı şişirmemek için değil de çalamadığım için oturamadım çok o tarafa. <laughs> Görünüş açısından böyle güzel bir yer. Gerçekten bayağı. Bu da alevli ışık. Meyve tabağımız eksik ama. <laughs> Etrafa bakınca bayağı gözümüz gönlümüz açılıyor ama bizim içimiz bitmiş be. <laughs> Hiçbir şeyin tadını çıkarmama hastalığı olmuş gibi bir şey resmen. Hemen bir aynanın olduğu köşeye kendimi atıyorum ve kendime diyorum ki <laughs> düşük modlu yaşamım, kısık ışıklı ten rengim, baygın gözlerim, oksijensiz damarlarım bir günde sağ olsun kırıklandık. Kırıldığım yerden ayırdım kendime olan bağlarımı. Şimdi ne olacak sayın seyirciler göreceğiz. O yüzden izlemede kalın. <laughs> Hemen alt kata iniyoruz ve <laughs> düşük moddan çıkıp aşağı indik. Daha ne kadar inebiliriz bilmiyorum. Ya neyse, ajitasyonlu ruh halimi bırakıp normale dönmek istiyorum. Hemen alt katında ise böyle çok iyi bir yer yapmışlar. Çalışma alanı resmen. Hani kütüphane gibi sessizce saatlerce ders çalışılabilir ama biz ders çalışmayıp da oturduğumuz yerden genelde üç sezon dizi bitirdiğim için <laughs> benim için çok da şey değil ya. Ben de o güzel beyin dallarımı halay çektirerek saçma sapan şeyler çizip tahtayı karalamışım. Sorry ama bu da benim eser. <laughs> Evet arkadaşlar, eserimin adı <laughs> Deniz Anası'nın üstüne kondurulmuş bir adet yüz. Burada ise kendimi ayıltmak için söylediğim kahvem. Benim ayılmam için dünyaya tekrar sıfırdan başlamam gerekiyor ama olsun, yine de çok şey yapmıyorum. Hemen kendimizi yeni bir mekana fırlattık ve Sincap Kafe'ye geldik. Burası Çay yolunda bir mekan. Burası açılalı bir sene falan olmuştu. Buraya da hiç gelmemiştim. İlk defa geliyorum. İçerisi güzel. Sabah geldiğim için sakin. Bence gayet beğendim mekanı. Sessiz, sakin. Konum olarak da iyi bir yerde. Ve karşıda ise içim kadar karmaşık olan tablolar ve bir adet ben var. Günaydınlar efendim. Hemen en güzel yere geçiş yapıyoruz. Buraya sırf bu yüzden gelmek istemiştim. Yani sincaplı böyle duvara yapılmış bir resim var. Şu karşısı da güzel gayet. Oturup böyle sakince kahve içiyorsun. Bildiğin ev ortamı gibi yani, bayağı iyiydi. Ben oturdum saatlerce, orada da oturdum. Şu yan tarafta <laughs> falan da oturdum. Sürekli bir yerlerde oturmuş bulundum. Hemen aynı yerin sol tarafında ise yine ders çalışmak için küçük böyle mini masalar ve sandalyeler var. Yine sessiz sakin böyle prizlerin olduğu bir kısım kitaplar var. Yine sabahın <laughs> erken saati olduğu için bir adet kahve söyledim ve kahvemiz geldi. Kahvenin tadı gerçekten çok iyiydi. Kahveye doyumsuz bir bedenimiz olduğu için üç dört fincan bile ne içebilirdim. Gayet güzeldi tadı.
Ve kahvemi yudumlarken hemen kendimle boş yapıyorum. İç sesimle konuşup tartışıp gülüp eğlenip sonra hayatımıza devam ediyoruz. Canım kendim ve ruh halim deyip at yakarak uzaklaşmak istiyorum. <laughs> Neyse, saçma sapan konuşmadan hemen gidiyorum. Mekanlarımızın sonuna geldik. Yeni farklı ve güzel konseptlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese pozitif enerjiler.